Bana yüreğini ver, bitsin vatan hasretim. Boşa geçen kayıp zaman. Nerede doğdum, nerede yaşadım, nerede öldüm, bir bir bilinsin. Bana yüreğini ver, gözlerini Mardin'e eyleyeyim. Dar geçitte vurulmayasın ama Nusaybin'de yıkılmayasın. Bana yüreğini ver, seni göğüs kafesimde başkent eyleyeyim. Surda ayaklarından vurulmayasın, Tahir gibi yere yığılmayasın ha. Bana yüreğini ver, Van Gölü'nün maviliğinde özgürleşelim. Erciş'ten Edremit'e kadar sana yasak şiirler okuyayım akşamüstü. Ahlat'ta gün batana kadar.